Günaydın. Aralık ayı boyunca yapacağımız bir seri hazırladım. Sadece 4 tane güneşe selamla bütün bedeni canlandıracağımız, açılacağımız, topraklanacağımız, nefesimizle buluşacağımız küçük bir seri oldu. Her sabah yapmanızı öneririm. Bakalım Aralık ayı boyunca her sabah yaptığınızda nasıl gelecek size? Bir küçük deney olsun birlikte yaptığımız. Hadi gel matın önüne. Kollarla yukarıya doğru uza. Nefesi verirken öne doğru katlan. Yarı yola doğru kalbini aç. Eller yere gelmiyorsa dizlerin altında olsun. Omurga dik. Eller yere, sağ ayakla büyük bir adım geriye doğru git. Arka ayak topunu geriye doğru it. Göğüs kafesini ileriye doğru uzat. Ön diz ayak bileği üzerinde. Bacaklar burada gerginleşiyor. Bakışlarını karşıda bir noktaya odakla. Kaldır göğsü yukarıya, eller kalçalarda. Kollar yukarıya doğru uza, elleri tabanca gibi yap. Yukarıya doğru uzatmaya başla. Sanki tavana değeceksin. Nefes rahat, bakışlar yumuşak. Kal burada. Karnı hafifçe içeriye doğru topla. Son bir nefes. Ellerini yere doğru getir. Öndeki ayak geriye, aşağı bakan köpek. Dizler hafifçe bükülü, kalçaları geriye doğru uzat. Omuzlarını getir, bileklerin üzerine planke doğru yerleş. İleriye doğru bak. Dirsek içlerini karşıya doğru çevir. Geriye doğru dirsekleri bükerken göğsünü yere doğru indir. Ayakları çevir geriye, it eller ileri, kaldır göğsünü yukarıya, kobra. Burada kürek kemiklerini birbirine doğru yaklaştır. Ver nefesi in. Alırken yüksel. 4, ver in. Al yüksel. 3, in. 2 ve son kez yüksel. Kal. Göğsü yaklaştır yere, ayakları tak, aşağı bakan köpek. Kalçaları yukarıya doğru uzat, uzat, uzat. Evet, aynen böyle. Çok güzel. Sağ bacağını geriye doğru dümdüz uzat. Kalçalar yere doğru baksın. Ayak topuğun geriye doğru uzuyor. Yavaşça dizi kendine doğru çek. Ayağını yerleştir elin içine. İleriye doğru bak. Ellerini yerleştir kalça kemiklerine. Kaldır göğsünü yukarıya. Kollar yukarıya doğru uza. Eller tabanca. Kalçaları tam karşıya doğru çevir. Ve kal burada. Nefes rahat. Karın tonlu. Alt beden çok güçlü, üst beden hafifliyor. Bir nefes daha.
Eller yere doğru gelsin. Arka ayağını öne doğru getir. Katlan Uttanasana. Yarı yola doğru açıl Ardha Uttanasana. Boşalt nefesi kapan Uttanasana. Ellerini kalça kemiklerine yerleştir. Kaldır göğsünü yukarıya. Kollar yukarıya doğru uza. Birinciyi bitirdik. Kolları geriye doğru uzat. Dizler hafifçe bükülü. Nefesi verirken sandalyeye doğru otur. Kalçalar geriye. Ayaklar güçlü. Ayak parmakları yere kökleniyor. Elleri birleştir kalbin önünde. Öne doğru katlan Uttanasana. Yarı yola doğru açıl. Ardha Uttanasana. Eller ayaklarının yanında yere gelsin. Sol ayağını kocaman bir adımla geriye doğru gönder. İleriye doğru bak. Eller kalça kemiklerine, kaldır göğsünü yukarıya. Kollar yukarıya doğru uza. Aynen. Şimdi sağ elle sol el bileğini yakala. Onu çekmeye başla sağa doğru. Ön diz ayak bileği üzerinde. Kalçalar karşıya doğru dönsün. Gövdenin sol tarafı açılıyor. Bir nefes daha. Kollar yukarı, avuçlar yere. Öndeki ayak geriye, aşağı bakan köpek. Plank'e doğru gel. Dirsek içlerini çevir karşıya, bük dirseklerini yavaşça yere doğru kon. Nefes alırken açıl kobra. 5, 4, tekrar açılıyorsun. 3, 2 ve sonuncu kez açıl, kal. Ayaklarını tak, karnı içeri çek. Aşağı bakan köpek. Oh, rahat bir nefes al ver. Sol bacakla geriye doğru uza. Ayak topuğun arkadaki duvara değecekmiş gibi olsun. Yavaşça dizi kendine doğru çek. Ayağını yerleştir elin içine. İleriye doğru bak. Kaldır göğsünü. Bakışlarını karşıda bir noktaya odakla. Kollarla yukarıya doğru uza. Yakala. Sağ el bileğini onu sola doğru çekmeye başla. Son nefes. Çok güzel. Hop, eller yere. Arkadaki ayağını getir öndekinin yanına. Katlan Uttanasana. Yarı yol. Ardha Uttanasana. Boşalt nefesi kapan Uttanasana. Bu kez dizlerini bük, kalçalar geriye. Otur sandalyeye. Eller kalbin önünde birleşirken iç bacaklarla yeri kaldır, göğsü tekrar yukarıya. Tadasana. İkinci de bitti. Hadi üçüncü. Nefesi yukarıya doğru uza. Kolları bir tık geriye gönder bu sefer. Verdiğin nefese sandalyeye doğru otur.
Öne doğru katlan. Yarı yola doğru aç. Eller yere gelsin. Hadi sağ ayakla bir kez daha geriye doğru git. İleriye doğru bak. Aynen böyle. Şimdi buradan sağ elini yere bas, sol kolunu yukarıya doğru uzat. Omurga twist'e geldi. Arka topuğunu geriye doğru it. Parmak uçları yukarıya doğru uzasın. Bacaklar güçlü. Bakışlar yumuşak. Nefes olabildiğince rahat. Avuçlar yere, öndeki ayak geriye, köpek. Plank'e doğru gel. Dirsekleri çevir karşıya, indir kendini yere. Aldın nefesi, aç göğsü kobra 5. 4 3 2 1. Kal burada. Ayaklarını tak, kaldır bacakları yukarıya. İleri geri salla kendini. 1, 2, 3, 4, 5. Kal. Hop kalça geriye. Ah, aşağı bakan köpek. Sağ bacağını yukarı kaldır. Kalçaları üst üste yerleştir. Dizini bük. Sağ ayak topunu sol kalçaya yaklaştır. Kalçayı uzatabildiğin kadar, dizi uzatabildiğin kadar yukarıya doğru uzat. Yavaşça dizi kendine doğru çek. Ve ayağını yerleştir elin içine. Sol el yere gelsin. Sağ kolla yukarıya doğru uza. Avuçlar yere, ileriye doğru bak. Ön diz bükülü. Arka ayağını getir öndekinin yanına. Aynı anda otur sandalyeye. Eller kalbin önünde birleşiyor. İt topuklarla yeri kaldır kendini. Tadasana. Hadi sonuncuyu yapıyoruz. Kollarla yukarıya doğru uza. Elini geriye doğru gönder. Göğsün önü açılsın. Gidebildiğin kadar geriye doğru uza. Elleri birleştir kalbin önünde. Otur sandalyeye. Nefes rahat. Eller kalbin önünde birleşirken o katlan Uttanasana. Yarı yola doğru açıl. Ardha Uttanasana. Eller yere gelsin. Sol ayakla büyük bir adım geriye git. İleriye doğru bak. Kaldır göğsü yukarıya. Şimdi her şeyi birleştireceğiz. Kollar yukarı uza.
Ver nefesi, eller kalbin önünde birleşsin, arka dizi yere yaklaştır 5 ama değmesin, yüksel. 4, yüksel. 3, yüksel. 2, yüksel. Sonuncu, indir arka dizi yere. Eller kalbin önünde birleşik, göğsünü çevir sağa. Sol dirseğini tak sağ dizin üzerine. Burada kal. Dirsekle diz birbirini iterken göğsünü olabildiğince çevir sağa doğru. Burada kalabilirsin ya da arka topuğunu geriye doğru uzatıp arka dizini yukarı kaldırabilirsin. Yere doğru bak. Avuçlar yere, öndeki ayak geriye, aşağı bakan köpek. Plank'e doğru gel. Dirsek içleri karşıya. Hadi yavaşça yere doğru indir kendini. Bu kez dirseklerini omuzların altına doğru al. Aldığın nefesi it eller yere, kaldır göğsü. Sphinx için 5, 4, 3, 2, sonuncu kez. Kal burada. Ellerini bir tık kendine yaklaştır. Dirsekleri yere doğru indir. Sağ ayağı yakala. Sağ topuğa doğru. Pardon, sağ topuğu sağ kalçaya doğru çek. Şimdi ayağını geriye doğru çek. Bu sefer kolun gerginleşiyor ve omuz burada açılıyor. Bırak. Diğer taraf. Yaklaştırabildiğin kadar topuğunu kalçana yaklaştır. Dizinde bir acı olmayacak şekilde. Hadi geriye doğru uzat. Ve bırak. Eller göğsün yanına. Kaldır göğsünü. Şimdi ayakları tak, kalça yukarıya. Hop, aşağı bakan köpeğe doğru gel.
Sol ayağını yerleştir. Sol elin içine. İleriye doğru bak. Kaldır göğsü yukarıya. Nefes al. Verirken yere yaklaş. 5. Yukarı. Yere 4. Yukarı. Yere 3. Yukarı. Yere 2. Yukarı. Yere 1. Kal burada. Eller kalbin önünde. Göğsünü çevir şimdi. Sola tak sağ dirseği sol dizin üzerine. Eller birbirini itsin. Göğsünü olabildiğince çevir. Hatırla, burada kalabilirsin. Ya da arka topuğunu geriye doğru uzatabilirsin. Bacaklar güçlü. Belki titriyorsun. Nefesini burada bir gevşetmeyi, yumuşatmayı dene. Kal burada. Yere doğru bak. Eller yere doğru gelsin. Arka ayağını öne doğru getir. Kalça yere yaklaşıyor. Kollar ileriye doğru uzasın. Yerleş tekrar. Sandalyeye ve it bacaklarla ileri. Kaldır kendini Tadasana.